Herkese selamlar arkadaşlar. Football Manager 2020 taktiklerimi test ettiğimiz video serilerimize yanında bundan sonra taktikleri deneme yapacağım. İkinci bir video çekeceğim. Burada da taktik testte başarılı olan taktikleri bir alt kademe taktiklerle deneyeceğim. İlk videomuzda en son yayınladığımız taktik Knap'ın 4-5-1 Klopp taktiğini Türkiye'de Karagümrük'te, Almanya Ligi'nde de Bayer Leverkusen'de deneyeceğim. Bakalım ne derece başarılı olacağız. Başarılı olacak mıyız, başarısız mı olacağız? Görelim. Karagümrük'ten başlayacağız. Kadromuza 3 tane transfer yaptım. İkisi bedava transfer geçmişi. İlk olarak Taşkın Çalış'ı aldım bedelsiz olarak. Boştaydı. Benim oynadığım patch'te. Daha doğrusu boştaydı. Yaklaşık 10 gün önce falan aldığım bu patch'ti. Sağ beke Altınordu'dan Kerim Alıcı'yı 650 bin euroya aldım. Yine sol bek Luis Ibanez'i bedelsiz olarak transfer ettik. Alessandro Ndayo 1.8 milyona Karlsruhe'ye sattık. Zaten mali durumumuz çok yok. Eğer oyuncu satabilirsek belki transfer yaparız, belki yapmayız. Taktiğimiz PREACHIN BLUES 4-5-1 Klopp taktiği. Gayet başarılı bir taktik. Taşkın almamın sebebi playmaker bir oyuncu almak istiyordum. Her zaman taktiklerimde bunu kullanıyorum. Serbest vuruşu olan, korner kullanabilen bir playmaker her rolde oynayabiliyor. Mezzala'da da kullanabiliriz. Ofansif oyun kurucu olarak da kullanabiliriz. Kanat beklerimiz çok iyi olursa belki Balkovic'i satıp yerine başka bir oyuncu alabilirim. Veya Ibanez'le devam edebiliriz. Dobrovic'i kullanmayacağım. Onu da belki satabilirim. Vato'yu göndereceğim. Belki Mevlüt'ü de gönderip bir forvet alabilirim. Zannetmiyorum yani satabileceğim ama bakalım. Hemen devam, devam edelim lige. İlk yarıyı nasıl bitireceğiz görelim. İlk yarıyı gayet iyi bitirdik. 13 galibiyetimiz var, 6 beraberliğimiz, 1 mağlubiyetimiz var. 41 gol atmışız 20 maçta. 15 gol yedik. Gayet az gol yedik bence. Ama biraz daha fazla gol atabilirdik. Tek mağlubiyetimizi Ankaragücü karşısında aldık. Galatasaray'la 2-2 berabere kaldık. Rize ile ve Sivas'la 3-3. Antalya ve Kayseri beraberliklerimiz var. Daha sonra Kasımpaşa beraberliklerimiz var. Türkiye Kupası'nda oynamıyorum. Zaten elenmişiz burada. Yani 20 maçta 13 galibiyet, 6 beraberlik gayet iyi bence. Bir arkadaşımız yorumlarda bahsetmişti. Kasımpaşa'yla bu taktikle son maçta şampiyonluğunu verdiğini. Umarım biz de öyle bir şey yaşamayız. Şu an için Galatasaray ve Fenerbahçe bayağı geride kaldı. Başakşehir'de. Yani 9 puan fark yaptık. İkinci yarı tabii fikstür sıklaşacak. 2-3 günde bir maç oynayacağız. Orada daha çok puan kaybedeceğimizi düşünüyorum. Taşkın Çalış gayet iyi oynuyor. Sobya gene favoritimiz 9 gol attı ama ben hiç memnun değilim. Yani değiştirebilirim onu. Bakalım transfer yapabilirsem yapacağım. Yani oyuncu kiralayacağız. Hemen ikinci yere geçip ligi bitireyim. Ve ligi şampiyon olarak tamamladık. Yani neredeyse arkadaşımızın dediği gibi son maçta Kaybetsek şampiyonluğu verecektik. İki mağlubiyetimiz var. Birini Rize'den aldık. Birini de ilk yarıda Ankaragücü'den almıştık. Çok beraber kaldık. 15 beraberliğimiz var. 85 gol atıp 36 gol yedik. Gene de Karagümrük'te şampiyon olmak bence başarı. Hatta ikinci veya üçüncü olsaydık da başarı sayacaktım. Çünkü doğru düzgün transfer yapmadık. Ve oyuncu kiraladım. Forvetimizi değiştirdik, sattım. Lucas Biglia'yı ben satmadım. Bunu yönetim sattı. Bu da tabii etkiledi orta sahada. Mevlüt Erdinç'i ben sattım. Sobia'yı ben sattım. Enzo Roco'yu gene yönetim sattı. Mayıs'ın 5'inde ortasında stopersiz kaldık. Transferlerimiz, bunları genç oyuncuları yönetim aldı. Ben Clinton Mola'yı kiraladım Stuttgart'tan. Gayet iyi bir oyuncu. İş yaptı bende. Mehmet Özcan'ı aldım. Ravil Tagir'i aldım. Dembaba'yı satılığa çıkarmışlardı. Yedek forvet olarak aldım. Bir de Morgan Rogers, bunu kiraladım. Gayet iyi bir profil bence. Kiralık olarak gelmesi de artısı. Başka bir transferimiz var mı? Bakıyorum yok. Süleyman Nuş'u zaten ilk yarıda kiralamıştım. Taktiğimizi geçelim. Artılarına eksilerine. 9 şuttan bir gol bulduk. Taktiği özellikle dışarıdan ceza sahası dışından çok şut çekiyoruz. Kanat forvetlerin içeri kat edip devamlı şut çekiyorlar. Belki yani ceza sahasına paslaşarak girip bir varyasyon denesek daha iyi olacak gibi ama taktiğin de özelliği bu. Rakip oyuncular ceza sahasımızda 177 kez topla buluşup bunlardan 4 tanesini gole çevirdiler. Rakip oyunculara göz açtırmıyoruz bu konuda. Pek de iyi olduğunu söylemez aslında. 36 gol yedik. 57 şuttan sadece 4 gol bulabildi. Yüksek tempoyla oynadığımızı ve kaleye göründe vur diyor. Zaten oyuncularımız maşallah var. Vuruyorlar. Taktik üzerinde hiçbir oynama yapmıyorum zaten. Yalnız serbest vuruşlarda hücumda, kornerde, köşe vuruşlarında pardon, hücumda böyle bir taktik kullanıyorum. Korneri sağdan da soldan da zaten playmaker oyuncu bize kullandırıyorum. Buraya şöyle şuraya zıplaması en kuvvetli oyuncuyu alıyorum. Tabii önlere varsa önlere de alabilirsiniz. Benim çok iyi değil defans hattının zıplaması. O yüzden bunları aldım. Gene de gayet iyi gol bulduk. Sağdan ve soldan aynı dizilişte. Leverkusen'e geçelim. Bakalım orada ne yapacağız. Hemen geçelim. Leverkusen'de gayet iyi bir kadrosu var bence. Özellikle playmaker bir oyuncu aramayacağız. Zaten halihazırda var. Serbest vuruş kullanan, uzaktan şutu olan, köşe vuruşlarını çok iyi kullanan bir oyuncumuz var. Kerem gibi. Yanında da partner olarak Aranguiz var. İnşallah bunu da satmayız. Yani çünkü inanılmaz bir şekilde oyuncular gitmek istiyor. Daha yani hazırlık maçına çıkmadık. Hemen gitmek istiyorlar. Transferler. En iyi oyuncumuzu kaybettik zaten. Borussia Dortmund'a gitti. Leon Bailey. Daha sonra forveti ben sattım. Lucas Alario. Bu fiyatı nasıl sattıysam. Alexander Dragovic.
Bunu da ben sattım. Yerine sol bek olarak Ayrton'u aldım. Bu arkadaşı aldım. Bunu scout önerdi. Gene bence iyi bir profili var. Bunu aldım. Biraz kaçtı. 23. Başka transferimiz var mı? Yok. Yani bir kariyer gibi oynadığım için ara ara transferler yapacağım. Çünkü gidecek oyuncular da olacak. Yani belki forvet değişikliğine gidebiliriz. Orada bir şeyler yapabiliriz. Hemen ilk yarıya geçelim. Ligde bakalım neler yapacağız. Ligde ilk yarıyı gayet güzel bitirdik. 12 galibiyet, 5 beraberliğimiz var. Hiç mağlup olmadık. Ama buna rağmen Frankfurt'un gerisine düştük. Dortmund ve Bayern bayağı düşük kaldı. Özellikle Bayern çok düşük kaldı. Sakatımız var. Kanat forvetlerimiz gayet iyi çalışıyor. Forvetimiz de iyi. Kerem'in çok yüksek bir performansı var. Ondan çok mutluyum. Yani gördüğünüz gibi izleniyor, izleniyor. Devamlı, devamlı bir transfer şeyimiz var. Seni satmayacağım. Neler yapacağız görelim. Gelelim berabere kaldığımız maçlara. Gene Hoffenheim maçı öne geçtiğimiz bir maç. Ligde Bayern'i 2-0 gibi iki kontratak golüyle yendim. Bayern'i kupada kaybettik. İyi oynadığımız bir maç ama kaybettik. 14 şut, 11 isabetli şutla 2-0'da öne geçtiğimiz maçtı. Gayet iyi başlamıştık. Ama maalesef kaybettik. Euro Cup'ta tatil modunda geçiyorum. Kesinlikle oynamıyorum. Diğerlerinde oynuyorum. Gene duran toplarımız, köşe vuruşlarımız aynı. Sağdan ve soldan aynı taktikle gene 6-7 gol bulduk duran toplardan. Gözlemci ağı çok iyi Leverkusen'in. Yani durmadan iyi oyuncular öneriyor. Tabii mali durumumuz öyle çok iyi transferler yapacak yok. Bakalım neler yapacağız. Belki bir forvet alabiliriz. Patrick Schick 11 gol attı ama ben hiç memnun değilim. Benim için tabii lig önemli. Ligde 7 golü var. Bakalım neler yapacağız. Ligi nasıl tamamlayacağız şu an? Ve ligi şampiyon olarak tamamladık. 70 gol bulduk. 22 gol yedik. 8 beraberliğimiz var. 5 mağlubiyetimiz var. Mağlubiyetlerin hepsini de ikinci yarıda aldık. Gayet zor bir fikstür geçti. Gördüğünüz gibi 71, 69, 68, 66 Bayern oradan geldi yetişti bize. Yani son anda şampiyon olduk desek yeridir. Çünkü inanılmaz beraberlikler ve mağlubiyetler yaşadık. Son maçta Leipzig maçını saymıyorum. Orada şampiyonluğu garantilemiştik. Frankfurt maçında deplasmanda 1-0 kazandık. Bayern'i deplasmanda 2-0 yenildik. Mainz'a 2-0 yenildik. Yani gol bile bulamadık. Kendi evimizde gayet iyi oynuyoruz bence. Ve Euro Cup'ı aldı takım. Gene ben oynamadım Euro Cup'ta. Yani kendi kendine Euro Cup'ı aldı. Transferlerimize gelince Bodu'yu aldım. Boadu, Hollandalı.
Yani çok iyi bir golcü çıktı. Gayet iyi. Başka kimi aldım? Şu arkadaşı aldım. Robinson. Sol beke. Ailton'dan yani çok yararlanamadık. Sağ beke gene scout transferimiz var. Ve yedek olarak bu oyuncu aldık. Zaten çok oynatmadım. Yakup'u. Taktikten genel anlamda çok memnunum. Bir İngiltere Ligi kaldı ama yani denemek çok uzun sürüyor. Zaten hani akşamlar oynuyorum işten dönüşte. Çok da bir zamanım olmuyor. Bunlarla uğraşıyorum. İngiltere Ligi'nde tabii 3 lig denesem belki daha iyi olacak. Vaktim olursa bir dahaki videoda Türkiye Ligi, Almanya Ligi ve İngiltere Ligi olmak üzere birer alt kademe takımla taktikleri denemeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz taktik ve takımları söylerseniz o taktik ve takımla da böyle deneme videoları çekebilirim. Taktikleri test etmeye devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.